Arkadaşlar merhaba. Kabuk aracını kullanarak bir model yapacağız. Öncelikle sol taraftaki kabuk aracını aktif hale getiriyoruz. Daha sonra bu üst kısımda kabuk aracıyla birlikte gelen seçeneklerden ilk geometri metodundan üçüncü metodu seçiyorum. Daha sonra yapılanma metodundan bu seçili ve yapı metodundan da bu kısım seçili olarak başlıyorum. Ekran üzerinde tıklıyorum. Benim yapacağım şey yaklaşık otuz beş metre uzunluğunda. otuz beş sıfır sıfır. Evet. Daha sonra dike basarak, dike basarak bunu da e, yirmi beş metre, yani otuz beş yirmi beş bir dikdörtgen yapacağım kabuktan. Sonra bu üçüncü noktaya tıkladığımda kabuğu kendisi oluşturuyor. Daha sonra şunu görünüş aracımı kenara alayım. Bunu işaretleyip F beşe basıyorum. F beşe tıkladığımda bana oluşturduğum kabuğun formunu ortaya çıkarıyor. Daha sonra işaretliyorum kabuğumu ve yay olan hat üzerinde basılı tuttuğumda, evet, kabuk aracında basılı tuttuğumda bana seçeneklerden ilkini tıklayarak düzlemimi oluşturuyorum. Sonra tekrar kabuğumu işaretleyip artık bu dört köşe üzerinde bir yükseklik ayarlaması yapabilirim. Tıklıyorum birinciye. Birincide olmam lazım şunda ki taşıyabileyim. Bakın Shift'e basarak kabuğun bu köşe yüksekliğini değiştiriyorum. Daha sonra diğer çapraz köşeyi de yükseltiyorum. Hatta bu ikisini de biraz aşağıya alıyorum. Aşağıya alıyorum. Shift'e basıyorum mutlaka burada dik alması için. Baktığımda bu şekilde bir kabuk oluşmuş oluyor. Daha sonra bunun üzerinde bir yay yaparak, yay yaparak bu yayı şekline dönüştüreceğim kabuğumu. Sol taraftaki yay çember aracına geldim. Burada da elips formuna geldim. Bunun üzerinden şöyle yaklaşık bir yay çizdim. Bu yayı taşıyorum ve yayın tabi köşeleri de şunu aldığımda benim istediğim gibi oynayabileceğim düzeye geliyor. Burada ayarlama yapıyorum. Burada dikkat edeceğim şey mutlaka kabuk aracının içerisinde bu formu oluşturmam gerekiyor. Bir sonraki işlem, kabuk aracımı işaretliyorum. Sağ klik yapıyorum. Kabuk aracının konturunu tanımla kısmına geliyorum. Sonra Space'e basılı iken bu yaya tıkladığımda benim kabuk aracımı şu forma dönüştürüyor. Evet.
Sonra plana geliyorum. F iki ile plana geliyorum. Daha sonra daha sonra buradan benim bu yayı yayı tekrar solda yay çember aracındayım. Üzerine tıklıyorum. Basılı iken bunu içeride bir kısma doğru sürüklüyorum ve içeride benim aslında daha sonra kullanacağım giydirme cephe aracımın hattını oluşturuyorum. Giydirme cephe aracına geliyorum solda. Basılı iken Space'e basarak bakın orta alana geldiğimde alanı tanımlıyor ve bana buradan bir giydirme cephe elemanı hazırlıyor. F beşe bastığımda burada evet bir giydirme cephe elemanım var ama ben bunu şimdi üzerine biraz düzenleme yapmam gerekir. Bunun için görünüş aracını da kullanabilirim. Yaklaşık ortaya doğru geliyorum. Ya da buradan da yapabilirim bunu. Bulunduğu yerden de sağ klik açtım. Şimdi bunu yüksekliğini ayarlayalım biraz. İşaretliyorum kabuk aracımı ve biraz bunu şöyle biraz daha yukarıya kaldırıyorum. Evet, Shift'e basarak dikliyorum. Evet. Daha sonra giydirme cephe aracına tıklıyorum. Bunun en üstteki olan noktalardan birisine tıklayıp şu yükseltme işaretini aldığımda bunu istediğim kadar yükseltiyorum ve burada dikkat edeceğim şey de mutlaka bunun kabuk aracının üzerine kadar çıkması. Evet. Bunu da ayarladık. Boşa tıkladım tekrar. F ikiye geldim. Sonra bir F beş yaptım. Evet. Şimdi artık benim kabuk aracım ve giydirme cephe elemanım bu şekilde gözüküyor. Sonra bunun üzerine giydirme cephe elemanımı ve kabuk aracımı işaretliyorum. Sağ klik yapıyorum. Buradan bağla komutundan elemanları çatıdan kabuktan kes tıklayarak geçerli seçimden çatıları kabukları kullan tıklıyorum. Daha sonra boşa tıkladıktan sonra giydirme cephe elemanı aracına tıkladığımda Bunları kabuktan kestiğini görüyoruz. Üstüne attı. Plana geldim. Bunu biraz daha şekillendirmek için yine ilavenin altında bulunan spline'dan ben buna bir zemin oluşturuyorum. Böyle bir zemin oluşturdum. Bunları da değiştirebilirim. Bu defa kabuk aracına geldim. Space'e basarak evet bir kabuk oluşturdum. F beşe bastım. Evet, ben aracı içerisinde böylece bir e, kabuk aracı ve giydirme cephe aracından bir form oluşturdum. Bununla beraber artık bunu ileri düzenleme yapabiliriz. E, bu giydirme cephe elemanının özelliklerini değiştirebiliriz. Veya içerisinde bunun bir boşluk açabiliriz. Onu da açalım. Bir yay daha çiziyorum kabuk aracının içerisine. Evet, bir elips daha çiziyorum buradan. Bunu taşıyorum biraz daha yukarıya. Biraz daha büyütelim bu aracımızı. Şununla büyüttük. Tekrar kabuk aracımı işaretliyorum. Sağ klik yapıyorum. Bu defa kabuktan boşluk oluşturuyorum. Tıklıyorum. Space'e basıyorum ve tıkladığımda F beşe basıyorum. Bu defa kabuk aracının içerisine bir boşluk oluşturmuş olduk. Evet. Evet, kabuk aracıyla bu örnekte böyle bir model oluşturmuş olduk böylece.